Lastiğin yanağı sağlam. Sağlam olduğu zaman tabanını arkadaşlar böyle bir kaplama yapıyorlar.
Evet, Duplex kullanıyoruz. Şamyal kullanmıyoruz.
Evet.
Bu lastikler de aynı offroad desenlerimiz. Arazi şartlarında daha iyi karda, çamurda tutunması için. Bu lastiklerimiz de ticari amaçlarda yük araçları için tasarlanmış. HMD deseni uzun yol şehir içinde. Bu gripper dediğimiz desen ise köy yolları, arazi, taşlı alanlar için üretilmiştir. Şu altta gördüğümüz desen de stabilize yol, uzun yol herhangi bir şey fark etmez. Şu geniş taban lastiklerimiz de offroad her ebattan yapılmaktadır. Şu anda gördüğünüz lastik 285 65 16 ebatındadır.
Evet, bu lastiğin biz sıfır olarak almaya kalksak tanesi